Aman Allah'ım. Bugün günlerden pazar, sokağa çıkma yasağı var. Ben bu zamanı aracımın iç dizaynında değerlendirmek istedim. Yine gördüğünüz gibi ortalık savaş alanı. <laughs> Her gün arabayı temizliyorum, pırıl pırıl yapıyorum. Gördüğünüz gibi akşamları e, iş bitiminde berbat bir hal alıyor. Gerçi iş bitmedi ama ben bittim. Saat yaklaşık e, yedi buçuk sekizlere geliyor. Bugün neler yaptım? Bugün arkadaşlar şu duvarı bitirdim. Gördüğünüz gibi. Ee, şurayı yaptım. İniyorum. Şu duvarı bitirdim. Burada mutfağımız olacağı için mutfağımızın camını kapattım. Akabinde bu arka yatak odası için mevcut camı açtım. Daha bitmedi tabii ki. Bunun içerisine bir parça daha eklenecek. Şu içerisine bir parça daha eklenecek. Ki şu cıvatalar, şu eklem yerleri gözükmeyecek. Şu karşılar gözükmeyecek mesela. Bu iç çerçevesiydi. Bunun içerisine bir çerçeve daha yapılacak. Yapacağım daha doğrusu. Ondan sonra da şu görmüş olduğunuz karkas şeyleri, lam, lambirileri biliyorsunuz, araca tutturmak için mutlaka cıvata atmanız gerekiyor. Buralardan ben tabancayla çivi çaktım. Ee, sağlam çiviler çaktım yaklaşık üç dört santim boyunda. Akabinde buradan cıvatalarını attım. En son bunların zımparası yapıldıktan sonra işte bu cıvata delikleri e, macunlarla doldurulacak. E, üzerine de e, en başından beri söylüyorum. Neydi? Bizim aracımızın tavanı e, burası maun olacak. E, ceviz neyse artık. E, buradan aşağısı komple beyaz olacak. Beyaz olacağı için, boyanacağı için e, bu cıvataları atmakta <coughs> bir sakınca görmedim. E, genelde şurayı hep yamuk yaparlar, yanlış yaparlar. E, ben bu sefer burayı çok güzel yaptım. Artık böyle kapının içerisinden baktığınızda e, bunun burasında böyle çirkin bir görüntü oluşmayacak. Ama e, tekrar ediyorum. Tabii ki bu cıvata delikleri macunlarla kapatıldıktan sonra yapılacak bunlar. Ee, öyle çok hani amatör demeyeyim de çok profesyonel de e, değilim. E, karavan noktasında çok da profesyonel değilim. Ama elim ayağım yatkındır böyle işlere. Keyif alarak yapıyorum. Gördüğünüz gibi size de göstermek istedim. Böyle e, karı kocanın kendi başına hiç kimseden efendime söyleyeyim yardım almadan yapabileceği bir iş değil arkadaşlar. Böyle üç tane beş tane takımla, iki degabajla bir taş motoruyla bu işler olmaz. Yani biraz daha böyle profesyonel bir şeye ihtiyaç var. Ekibe ihtiyaç var. Ee, Tabii ki herkes yapabilir ama e, sonuçları farklı olur. Yoksa kimseyi küçümsediğimizden değil tabii ki de e, hani hani e, benim elim ayağım takım tutar, dolayısıyla ben de bir karavan yaparım. E, sanıyorum bu biraz fantazi. Tabii ki yapılır e, ama e, görsel olarak çok da hoş olmayabilir işin sonucunda, bitiminde. E, gördüğünüz gibi bugün neler yaptık? Kablolarımızı gerdik. Bu aydınlatmalarımız. Şu karşıyı düzelttim. Gördüğünüz gibi şu demir, şu demir, boydan boya olan demir böyle bombeli geliyordu arkadaşlar. Bombeli geldiği için şu arada, şu arada çok küçük bir e, giriş kapağı vardı. Giriş alanı vardı. Dolayısıyla ben bunu, e, şunu şöyle komple düzelttim. Gördüğünüz gibi artık şu aradaki mesafe daha fazla. Dolayısıyla oraya koyacağımız çek bir şey, e, kapak e, daha işlevsel olacak. Orası biraz daha kullanılabilir boyutta bir şey olacak. İnşallah, ne diyelim. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası zaten dün bitmişti. Şuraya kadar, camın üstüne kadar bitmişti. Bugün de nasip oldu. Burayı bitirdim. E, artık ilk fırsatta e, şu alt kısmını yapacağım. Alt kısmını bitireceğim. <coughs> Ondan sonrası ya Allah ya, ne diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Öneri, yorum e, bekliyorum. E, eleştiri de bekliyorum. Eleştiriye açık bir insan. Eleştirirseniz de, olumlu olumsuz eleştirirseniz de sevinirim. E, hepinize teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, uzun süredir video çekmiyordum. Bugün çekmek istedim. E, zira neler yaptım size anlatmak istiyorum. E, biliyorsunuz bu taban karkaslarımızı yapmıştık. Üzerine izolasyonumuzu koyup, efendime söyleyeyim, e, bir de güzel kapağını koyduk muydu? E, bu yerle olan alakamız bitmişti. Bundan da size bahsetmiştim zaten bir önceki videoda, eğer yayınlayabildiysem halen. Şurası bizim tuvalet ve banyomuzun yeriydi. Şurası e, oturma grubumuzun olduğu yer. İki tane ikili koltuk olacak. Ortada masası olacak. <coughs> Bu arada neler yaptım? E, aracın içerisini gördüğünüz üzere komple lambiriyle döndüm arkadaşlar. E, bu lambiriyi döndükten sonra üst kısmını, tavan kısmını e, cevize boyadım. Ceviz verniği attım. Şöyle yakından bakalım. Hem tahtamızın desenleri yerinde duruyor, hem de koyu bir renk aldı. Ee, zaten istediğim de buydu. Yani dolayısıyla istediğimi elde etmiş oldum. Geçici olarak şöyle kendi tavan lambalarını bağladım ki karanlık zamanlarda e, aydınlatıp e, çalışmaya devam ediyorum.
Ee, bu yan duvarları kapladım. Yan duvarlardan önce biliyorsunuz cam çerçevesi yapıyorsunuz. Cam çerçevesinin üzerine de bu görmüş olduğunuz lambirileri diziyorsunuz ki ben öyle yaptım. Şöyle gördüğünüz üzere. Burada bizim akümüz olacak, yaşam akümüz. Ee, kalın iki yüz yirmi kablosu. Bu kablonun nasıl amacı arkadaşlar? Aracın ön tarafında bulunan kendi aküsünden araç çalışırken, kendi aküsü dolarken aynı zamanda yaşam akümüzü de dolduracak. Bu kablonun amacı o. Şurada görmüş olduğunuz güneş panelimizin kablosu. Güneş paneli park halindeyken veya ihtiyaç duyulduğunda araç çalışmıyorken güneş panelinden gelen güneş enerjisiyle buradaki yaşam akümüzü dolduracağız. Gördüğünüz üzere çerçeveleri yaptıktan sonra lambirileri güzelce dizdim. Ee, burada tutturmuştum lambirileri. Bugün onların macunlarını yaptım. Gördüğünüz üzere dışarıdan bakıldığında artık lambirileri nasıl tutturduğumu göremeyeceksiniz. Şöyle burayı e, direğin altına soktum. Keza buradan dışarıdan baktığınızda şu şekilde herhangi bir e, bozuklukla karşılaşmıyorsunuz. Şöyle devam ediyorum. Evet. Keza kapının üzerini yaptım. Şöyle göreceksiniz. Burada kapı fitilinin devamını hallettim. Şu şekilde. Burayı gördüğünüz üzere şu şekilde kapladım. Evet, e, şu görmüş olduğunuz alanı kaplamadım. E, sebebini söyleyeyim arkadaşlar. Burada nasip olursa <laughs> bir buzdolabı olacak. E, bu buzdolabının yerden kazanabilme adına mümkün mertebe geriye doğru yaslamam gerekiyor. E, o yüzden bu tahtaları devam ettirmiş olsaydım burada e, ciddi anlamda bir yer kaybım olacaktı. Dolayısıyla şimdi buzdolabımın siparişini verdim. E, gelir gelmez bir koyacağım. E, ne kadar içeriye gömebiliyorum? Bu koridoru, şuradaki koridoru ne kadar geniş tutabiliyorum? E, ona bakacağım. E, normal şartlarda hesaplarıma göre yaklaşık orayı kapatmayarak e, buzdolabını bir dört beş santim e, geri alabilme şansına sahip oldum. Bakalım buzdolabımız gelsin. E, doğru mu karar verdik, yanlış mı karar verdik? Zaman gösterecek. Camlarımızı film yaptırmıştım. Ee, ön camlar Ee, yani bu e, sürgülü kapı ve e, yaşam alanının yanındaki camlar iki numara arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz arka yatak odası camlarımız da iki numara. Ee, içeriden dışarıya doğru güzel gözüküyor. E, ama dışarıdan içeriye biraz böyle cama yapışmanız gerekecek. <coughs> Yapışmayın canım, niye yapışın? Bakmayın yani içeriye. Burası bizim özel alanımız. Kimse bakmasın diye yaptık zaten. Ee, tavanı dün vernikledim. Cevize vernikledim. Ee, nasip olursa biraz böyle kendine gelsin, kurusun, çeksin. Güzelce bir e, ne derler? Yani sizin anlayacağınız dilde söyleyeyim. E, Scotch Brite bulaşık makinesinin bulaşık telleri var ya, işte o bulaşık telleriyle şöyle yüze, yüzeyini, e, biz onlara keçe diyoruz. E, yüzeyini güzelce bir temizledikten sonra ihtiyaç varsa bir ikinci kat verniği daha deneyeceğim. Ama ihtiyaç yoksa e, bu şekilde bırakacağım. Burada spot yerlerimizi hazırladık. Ee, ilk fırsatta spotlarımızı da takacağız. Buralarda da olacak. Bu çerçeveyi, buradaki çerçeveyi bağlamadım. Niçin bağlamadın derseniz de gördüğünüz gibi buradan tesisat kabloları geçiyor. Buradaki spotlar bağlandıktan sonra, burada iki tane spotumuz olacak. Buradaki spotlar bağlandıktan sonra e, duruma göre e, çerçevenin de montajı yapılacak. Şu karşı tarafı e, mutlaka ve mutlaka değerlendireceğim. Kullanacağım. Burada çok ciddi bir alan var çünkü. Ee, yine buraya böyle güzelce bir kapak yapıp belki e, açılır kapanırlı bir mekanizması olabilir ya da e, tamamen sabit bir dolap şeklinde e, orayı böyle bir kapak yapmayı da planlıyorum. Sağ ön koltuğum çiftli kalacak arkadaşlar. Yasal prosedürü biliyor musunuz bilmiyorum ama e, maalesef Türkiye'de e, yöneticilerimiz biz karavan yapmayalım diye e, ciddi prosedürler uyguluyorlar. E, sağ ön koltuğu tekli yaparsanız tabii ki arkadaki koltukları yasallaştırmanız lazım ki kalabalık bir aile olarak bir yerden bir yere e, seyahat edebilin. E, ama arka koltukları koyduğunuz zaman da size diyecekler ki emniyet kemerlerini e, orijinal şase bağlantılarına bağlayacaksınız. E, bunu yapamadığınız takdirde aracınız bir artı bir olacak. Sağ ön koltuk tekli, sol ön koltuk tekli, işte bir artı bir. E, dolayısıyla siz e, iki kişiden fazla bu arabaya e, bir yerden bir yere seyahat edemiyor olacaksınız. O yüzden Türkiye'de genelde karavanlar bir artı bir oluyor. Ya da böyle sağ ön koltuğu çiftli yapıyorlar, iki artı bir oluyor. Arkadaki koltukları bir türlü e, yasallaştıramıyorlar.
Yasallaştırıyorlar da biraz daha profesyonel bir ekibe ihtiyaç var. Öyle emniyet kemerleri e, bağladım olduğuyla olmuyor tabii ki. Prosedürü biraz ağır onun. E, bunun nasip olursa ileriki günlerde konuşuruz. E, başka neler yaptık arabamıza? Uzaktan kumandalı e, kapı modülü bağlattım arkadaşlar. Eskiden bu kapıyı açabilmek için e, şoför kapısını açıyordum. İçeriden düğmeye basıyordum. İşte kapı açılıyordu. <coughs> Bunu değiştirdim. Bir tane alarm aldım. Alarmını bağladım. Artık alarmına basıyorum. E, dört tuşlu bir e, alarm e, düğmesine sahip. İşte birinci tuş alarmı kuruyor. İkinci tuş alarmı e, pasif ediyor. Üçüncü tuş sürgülü kapıyı açıyor. Dördüncü tuş sürgülü kapıyı kapatıyor. Dolayısıyla e, dışarıdan arabanın içerisine girmeden artık e, düğmeyle de sürgülü kapımı açıp kapatabiliyorum. E, dışında neler yaptık arabanın? Bu arada ben çalışıyorum. Sadece akşamları ve hafta sonları arabayla ilgilenebiliyorum. Hafta içi ben de sizler gibi mesaideyim. Ee, gördüğünüz üzere e, üst, üst tarafta bir üç buçuk metrelik bir tentemiz mevcut. Tentemizin montajını yaptık. Akabinde bir tepe e, terası, seyir terası öyle diyelim artık. Seyir terasımızı yaptık. Görüyor musunuz bilmiyorum. Evet, şöyle tutmaya çalışıyorum. Şu şekilde devam ediyor. Gel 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 gel. Yaklaşık dört metre otuz santim boyunda ve bir metre altmış santim eninde. Şu şekilde önünde bir çıkıntı yaptım. O çıkıntıya da nasip olursa sis lambalarımızı bağlayacağız. Şöyle yapıyorum. Evet, gördüğünüz üzere. Hoppa, evet. Şu da tentemiz. üç buçuk metre e, yeterli. Açtım geçen gün. E, bayağı şöyle tutayım mesela. üç buçuk metre şuradan başlıyor. Yaklaşık şuraya kadar geliyor böyle. Buradan böyle bacakları var. Bacaklarını şöyle tutturuyorsunuz. Altında nasip olursa güneşleneceksiniz. Daha doğrusu gölgeleneceksiniz. Gördüğünüz üzere camlar dışarıdan gözükmüyor içerisi. Buradan da bana bakın. Merhaba. Bu camı iptal ettim. Hiç sıfır. Burası işte şu şekilde. Evet. Bakalım. Hı. Neyse, bugünlük bu kadar. Yarın ne yapacağız? Yarın nasip olursa cevizimizin kontrolünü yapacağız. Eğer ki sıkıntı yoksa rutuşlarını gerçekleştireceğiz. Her şey süt limansa e, bu görmüş olduğunuz e, ham duvarı, ham tahta duvarı nasip olursa e, beyaz renge boyayacağım.
Bir de öyle deneyeceğiz bakalım. İnşallah güzel olur. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, abone değilseniz abone olmaya devam edin. Abone olun. Ee, videoyu lütfen beğenin, likelayın ve sevdiğiniz arkadaşlarla da paylaşın ki herkesin içerisindeki o e, doğa sevgisini, karavan sevgisini hep birlikte böyle bir alevlendirelim bakalım. Yapmak isteyenler olursa da e, bir şekilde postun altına yazsın. E, mutlaka cevap vermeye çalışacağım. Herkesi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.